Zamanında uyuşturucu bağımlısı bir kardeşimiz diyor ki ben uyuşturucu gibi bir illetten kurtuldum ama kumardan daha büyük bir illet görmedim. Bakın çoğu insan bugün farkında değil ama kumar gibi bir illet yüzünden artık çoğu aile yıkılma derecesine gelmiş. Bazı gençler kendilerinden vazgeçmiş. Çünkü haramın şöyle bir özelliği var. Olduğu yerde rahat durmaz. Ya malını kaybettirir sana ya da kendini. İnsanlar şöyle zannediyor ve şöyle konuşuyor. Bu hayatta zengin olacaksın. Zengin olmazsan hiçbir değerin yok. Bu dünyanın bile değeri yok. Yani fakirsen yaşamaya bile hakkın yok gözüyle bakıyorlar da. Şunu söyleyeceğim. Yani hiç bakmıyor musunuz? Mesela şu dünyada bir sürü psikolog vardır, psikiyatr vardır ama çok pahalıdır. Fakirler gidemez. Çünkü neden biliyor musun? Sen zengin olduğunda dünya üzerindeki bazı sıkıntılarını çözebilirsin de bu sefer sorunlar burada başlar. Bitmez ki. Yani belki de bizim bu hayattaki en büyük mutluluğumuz fakirsek karşımıza çıkan zorluklarla mücadele etmemizdir. Ama bunu biz kabul etmiyoruz. İlla zengin olacağız. Ama biz zengin olma arzusuyla yaşadıkça bir hırsa yenik düşüyoruz. Efendimiz buyuruyor ki mal kazanma hırsının insana verdiği zarar iki aç kurdun koyun sürüsüne verdiği zarardan daha çoktur buyuruyor. Yani bu düşkünlük bizi bir hırsa itecek ve biz zarara düşeceğiz. Çoğu insan kumar illetinden dolayı artık tek çareyi ölüm görüyor. Bizim yapacağımız tek bir şey var. Bu hayatta insan zengin olabilir. Dinen bir sakıncası yok. Ama asıl zenginliğin iman olduğunu kalplere aşılamadıkça biz çoğu insanı kaybederiz. Asla kumara bulaşma. Çünkü kumar insanı tüketir.